Herkese merhaba, ben Berat. Ruby on Rails'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videoda Active Storage'ları göreceğiz. Active Storage nedir? Active Storage bizim dosyalarımızı lokalimize kaydetmemizi sağlayan ve modelimizin ID'si ile, örneğin veri tabanında bir tablomuz var ve tablomuza bir data ekledik. 2 numaralı ID'ye sahip bir datamız olsun ve ona da bir resim ekledik. O ID ile ilişkilendiren, dosyalarımızı cloud bulut sistemlere kaydetmemizi sağlayan bir sistemdir. Kullanımı oldukça basit. Fakat ben burada product modelim için bir resim oluşturacağım her bir product modelime. Yani laptopun bir resmi vardır, televizyonun bir resmi vardır, telefonun bir resmi vardır gibi. Ama daha önceden kaydettiğim bazı dosyalar olmuştu. Bazı product modelleri olmuştu. Veri tabanında birçok model kaydetmiştik ve bunların silinmesi gerekiyor. Ve bunları silmek için veri tabanımı db drop diyerek bir drop ediyorum. Tabi bu Rails konsola girip delete all diyerek hepsini delete all da diyebilirsiniz. Fakat migrate dosyalarının da tekrardan bir yenilenmesi, temizlenmesi için bunu yaptım. Sonradan Rails db create diyorum, bir daha oluşturuyorum. Ve şimdi yapmam gerekense Active Storage'ı install etmek. Çok basit. Konsol ekranıma Rails active alttan tire storage iki nokta üste koyup install diyorum. Ve enterladığımda Rails benim için bir migration dosyası oluşturuyor. Şimdi buraya geldiğimizde bakın, migration dosyamız burada. Ve bu migration dosyamız, siz veri tabanına bir data kaydetmek istediğinizde ve o dataya ilişkili bir dosya koymak istediğinizde şunu yapıyor. Gidiyor o dataya, o datanın ID'sini o dosyaya ilişkilendiriyor ve veri tabanına kaydediyor. Ve bunu bir daha migrate etmemiz gerekiyor. Neden? Çünkü bu bir migration dosyası. Rails db migrate dediğimde bakın dosyalarımın hepsini tek tek migrate ettim. Ve şimdi yapmam gereken şey şu. Geliyorum Products'a. Product modelimin içerisine. Ben sana bir dosya gelecek diyorum ve bu dosya ne? Has one attached. Product ya da image product diyelim. Buna istediğiniz adı verebilirsiniz. Peki has one attached ne? Has one attached aslında bizim buraya bir file gideceğini belirttiğimiz bir yapı. Ve has one attached aslında Active Storage ile ilişkili bir yapı. Yani biz product modelini save dediğimizde has one attached bizim datamızı lokalimize kaydedecektir. Dosyamızı lokalimize kaydedecektir ve bu product modeliyle ilişkili ID'yi de Active Storage tablosuna, veri tabanındaki Active Storage tablosuna kaydedecektir ve o şekilde datamızı bize getirip götürecektir. Şimdi bir de şurada size anlatmak istediğim bir şey daha var. O da storage.yaml dosyası. Buraya baktığınız zaman config altında storage.yaml dosyası. Buraya baktığınız zaman burada birçok şey tanımlı. Tabii bunların hepsi şu anda yorum satırına ait. Biz lokalimizdeki bir şeyi kullandığımız için, storage'ı kullandığımız için şu anda lokalimizle çalışıyoruz. Fakat sizler ileride Amazon'un AWS storage'ını, Google Cloud'u veya Microsoft'un Azure storage'ını kullanmak isterseniz bunlarla çalışmanız gerekecektir. Şu anda ben bunlarla çalışamam çünkü bunların hepsi ücretli.
Eğer bir öğrenci e-mail ile bir kredi alabilirseniz o şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi benim buradaki product modelime tanımladığım datayı da API'den alabilmem için Products Controller'a geliyorum. Ve buraya params'ın içerisine bir virgül bırakıp product modelinde attribute'umun adını nasıl verdiysem burada da aynı şekilde veriyorum. Product image diyorum. Bakın, burada product image dedim. Buraya geldim. Pardon, özür dilerim. Burada da product image diyelim. Adını değiştirelim. Image product olmasın. Product image olsun. İşte bunu bu şekilde veriyorum. Ve şimdi yapmam gereken şey şu. Geliyorum, konsol ekranımı şöyle bir clear diyerek temizliyorum ve Rails STP'ni alıyorum. Postman'imi açıyorum. İşte biz hatırlarsanız Postman'den data kaydederken veri tabanını nasıl yapıyorduk? Geliyorduk, JSON olarak bütün datalarımızı veriyorduk ve veri tabanına kaydediyorduk. Fakat eğer siz veri tabanına bir dosya kaydetmek istediğinizde, yani uygulamanızın içerisinde bir storage'a veya bir cloud'a dosya kaydetmek istediğinizde, API'ye dosya ile bir istek atmak istediğinizde yapmanız gereken iki yöntem vardır. Birincisi form data kullanmak, ikincisi JSON içerisine dosyanın base 64 formatını koymak. Tabi daha bir iki tane daha yol var. Bunlardan biri işte dosyanın file name'ini vermek, dosyanın stream edilmiş haline JSON yapısının içerisine koymak. Benim çok tercih ettiğim bir yapı değildir. Ben burada Base 64'ü değil, form datayı kullanacağım. Form datayı kullanabilmemiz için body'ye geliyoruz ve form data'ya tıklıyoruz. Ve buradaki datalarımızı tek tek yazıyoruz. Diyorum ki benim name vardı product'ım için. Şöyle bir alta bakacağım. Evet, product'ımın bir name'i var. Bir description'ı var. Bir quantity'si var. Ve bir price'ı var. Bir de en son şuraya eklediğimiz product image'i vardı. Product image diyorum. Ve baktığınız zaman bunların hepsi text. Eğer siz form data'dan bir data gönderiyorsanız karşıya, o ya text'tir ya da file'dır. Başka ikinci bir şey olamaz, yani bir integer olamaz, bir float olamaz. Ya text olarak gider ya da file olarak gider. Şimdi biz bunların hepsi zaten text biliyoruz. Tabi bunlar price, quantity, biz orada float veya integer tanımlamıştık. Rails bize bizim yerimize bunları dönüştürecektir float ve integer'a. Bizim bunu dert etmemize gerek yok. Fakat biz product image'imizi buradan text'in üzerine tıklayıp file yapmamız gerekiyor. Ve buraya name'ime laptop diyorum. Description'ıma harika bir laptop. Quantity'me 52, price'ıma da 11.000 diyorum. Şöyle 11.000. Sonra select files diyorum. Ve burada bir tane downloads indirdiğim benim bir laptop resmi var. Ve bunu veriyorum. Şimdi şunu send dediğimde 200 OK. Aa, pardon. Tabii şurada bunun da tipini post yapmam gerekiyor. Get değil. Post diyorum. Ve send dediğimde bakın laptopumu kaydettim. Şimdi şöyle bir durum var. İyi de benim kaydettiğim dosya nerede? Bana niye gelmedi? Bunu alabilmemiz için tabii biz eğer liste halinde bunları getireceksek daha birazdan yazacağım metodu kullanarak buradaki products modelini for each edip o metodu kullanıp dosyalarımızı getirebiliriz. Ama ben sadece show için yapacağım. Bir sonraki videolarda JBuilder nasıl kullanıldığını anlatacağım ve JBuilder kullanarak bu dataları çok daha güzel bir şekilde getireceğiz. Bunun altına geliyorum ve diyorum ki Rails blob URL. Şimdi bu ne işe yarıyor? Bu bizim Active Storage'ımızdaki tuttuğumuz datayı güzel bir şekilde getirmemize yarayan bir metot. Ve bunun içerisine product diyorum. Sonra product nokta deyip product image diyorum. Product modeline tanımladığım attribute'un adını nokta diyerek veriyorum. Yani erişim sağlıyorum ona. Ve bunu da bir image atıyorum. Şimdi ben bunu nasıl geriye döndürürüm? Bunu şu şekilde geriye döndürürüm. Şurada JSON olan yeri JSON product'ın siliyorum. Süslü parantez açıyorum ve bir tırnak işareti açıyorum. İçerisine image diyorum. İki nokta üst üste koyuyorum. Image veriyorum. Virgül koyuyorum. Tekrardan açıyorum tırnak işaretlerini. Buna da data diyeyim. İki nokta üst üste koyayım. Product vereyim. Bu şekilde datamıza erişim sağlayabiliriz. Tabii bunların hepsine file save all deyip kaydediyorum. Şimdi geliyorum Postman'ime. Postman'imde biz ID'si 1'de ve show metodunu kullanabilmek için ne yapıyorduk? Resource yazıyorduk. Resource yazdıktan sonra slash koyuyorduk ve buradaki ID veriyorduk. 1 diyorduk ve bunun tipinde get yapıyorduk. İşte ben bunu send dediğimde bakın bana dosyamın URL'si geldi. Hatta dosyamın adı bile aynı. Gönderdiğim adla aynı. Ben bunu CTRL C diyorum ve şuradan tarayıcı açıyorum. Şöyle koyduğumda bakın image'im geldi. Ve biz bu şekilde Rails'te Active Storage'da dosyalarımızı kaydedebilir, dosyalarımızı alabiliriz. Tabi ilerleyen videolarda JBuilder kullanarak şu Rails Blob URL olayını index içinde göstereceğim. Daha güzel olacak yani. Biz burada yapmak isteseydik şunu yapardık. İşte products derdik, sonra each derdik, do derdik. Şöyle bunun içerisinde de x derdik. Sonra tek tek işte Rails blob URL deyip x nokta product image dememiz gerekirdi. Neden böyle diyorduk? Çünkü bu bir şey. Bu bir array. Products bir array olacaktı. Ve bu şekilde dönmemiz gerekecekti. Ben bunun aynısını JBuilder'da yapacağım. Görüşmek üzere.